Oynayacağız. Telefondan bu arada bu orijinal Minecraft. APK değil bu sefer. Bu sefer APK çekmeyeceğim. Bu arada bunun üstünde böyle paralar yazıyor ya, 1510 ya. O 1510 lira değil. Öylesine işte. Ben işte buradan bir modunu yükledim. Ücretsiz işlerden. Oyuna para yatırmadım o kadar. Sarılara biteri hayır hayır. Girelim bak. Maceraya çekmişim bize, çıldıracağım. Neyse çok da umurumda. Hayvanları görelim yeter. Hayvan modu yükledim. İnşallah hayvanları görürüz. Anladım kral. Ben oyun başlayınca açarım. Kral inşallah oyun macerayı almamıştır. Çünkü macerada kimseye vuramıyorum diye biliyorum. Aa, ben buradayım. En başlatmıştır diyeceğim. Kim mesaj attı? Ben buradan gitmek istiyorum. Saniyede mesaj atıp durmayın. Mesaj da değil, uygulamadan. Allah. Burada ne diyor? Taşman. Rotra. Babaannen. Merkez mi diyor? Hadi sana girelim. <laughs> Sarılar biteri. Hayır hayır. Yanlışlık yok. Açıl kral. Bir de çok uzun olacak. Bu daha çok devam ederse. Bu arada ben uçmuyorum şu an. Macera modunda ben vuramıyorum. Hayvanları nasıl öldüreceğim? Anladık kral. Yarım saat bunu mu işleyeceğiz? Bu fotoğraf ne alakada neyse. Aga bak o kadar hayvan gösteriyormuş. O kadar dur. Hayvan gösteriyormuş. Hayvan nerede? Şuradan mı gideyim, buradan mı? Sen neye yarıyorsun? Hadi hadi bu yoldan gidelim. Hayvan da göremedim hiç. Bekleyin. Emmi ben nereye geldim? Evet bunu işleyen adam. Şunu biliyorum. Tamam. Evet bunu işleyen adam. Bunu biliyorum. Sınavda kopya çektim biliyorum ya. Artı 2 artı 2 yazıyordu. Bunu da bilemiyorsan artık. 3. sınıfa gir. Abicim ben nereye gireceğim? Ben burayı satın alayım mı? Hı, Tamam. Kimle konuşacağım? Ben tatlıyla mı konuşuyorum? Okudum. Ben buradan nasıl çıkacağım? Yardım edin, yardım et. Durun lan. Tüh, hile yokmuş. Ender Dragon çağıracaktım. Beni çıkar abicim şuradan. Buradan mı çıkacağım? Ciddisin. Ciddi değilsin. Aga ne yapabilirim lütfen bana şöyle. Konuşmayacağım. Oyna. Ben yarım saat bunu mu bekledim?
Here on Africa's southern coast, years, this stretch has attracted increased.
Ya tamam anladım kral. Gördünüz mü? Ana balık oldum ya la. Ya nereye gideceğim? Yanda çit açılma. Videodayım bak. Devem. O benim canımdaymış. Mutlu five day. Işırma. Balık yok ki hiç kral. Buraya doğru mu gideyim? Ay buraya doğru gideceğim benim için. Aa yerde pırt yaşıyor. Aa. Lan ben kokuyu nereden koklayacağım? Kral kokuyu takip edin diyor da koku nerede? Kral kral. Hemen. Koku nerede koku? Bu mu koku? Ben de böyle buraya aşırı. Esmer'i çok severiz. Hayır hayır. Bu beyaz şey inşallah o dediği şeydir. Bu da durdun kral. He devam ediyor. He aynen ben gidiyorum bekleyin. Tamam. Aa Memo canlar. Ben Momo'yum Momo. Gel buraya. Kaçma ışırmam. Kaçma. Döveyim. Kaçma. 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 Vallahi yakaladım. Vallahi yakaladım. Yakaladım.
Mission accomplished.
Yeah! Ne yedim ben daha demin? Seni mi yedim? Daha çok oynayacağım şeyler var. Ne olacak başka? Bu bölüm değil. Bu ne? Bu kuş. Arı. Aslan.
Kurt. Bunlardan birini seçiyoruz. Ya ben bunu. Bu daha mı büyük acaba? Bilmiyorum hemen. Hemen. Ben zaten okulun maymunuyum. Gerek yok. O direkt dansı gelir mi? Neyse. Benim okulumda bu videoları izleyen biri var ama çok uzun olacak da. Arif, bu videoyu izliyorsan bana ne? Kapat lan.